SimulasyonTürk'ten herkese merhaba. Farming Simulator on beşteyiz. İbo'nun çiftliği haritası geçtiğimiz gün yayınlandı. Pazar akşamı da Prozac Games'te e, canlı yayın yapmıştık. Orada haritayı tanıtmıştık. Onun dışında çekilişler olmuştu. İbrahim Koyun tarafından tasarlandı. Yani tasarlandı demeyelim. Bijon Norm'un harita düzenlemesidir. E, Türkiye'ye göre işte uyarlandı. Türk bayrakları, evler vesaire. O şekilde yapıldı. E, bir ay sonra yani oyunun ilk çıktığında yayınlanmıştı bu. Sonra e, ara verildi. Bir ay çalışıldı işte hem sınava hazırlandığı için İbrahim e, biraz zaman aldı. O nedenle V iki sürümünde bir sürü özellik koyuldu. Çünkü bundan sonra bu harita güncellenmeyecek. E, yaz, yaz aylarında başka bir harita yapılacak. E, sıfırdan daha iyi, böyle bize göre bizim Türkiye'de geçen bir kasaba mesela örnek alınır, referans alınır, ona göre yapılır. Modellemeler ona göre yapılır. Çünkü sıfırdan modelleme yapmak, bunları ayarlamak zaman alacak. Bir de çok az kişi uğraştığı için e, zaman alıyor gerçekten. Uğraş gerektiriyor. Bir de sınavlar, iş güç olunca kimse uğraşmak istemiyor. E, şimdi biz başlayalım. E, şöyle e, cami görüyorsunuz. E, şurada ağırlar var. Bu buzağı ağırı, bir de domuzların olduğu ağır. Domuzsuz versiyon da var istemeyenler için, öyle yayınlandı. Şurada sıralar var. Dijital e, tabelalı böyle gö-, göstergeler vesaire var. Haritanın yüklenişi bilgisayarınıza göre uzun sürebilir. Bu nedenle şimdi yazıyorsunuz benim on altı gigabayt RAM'im var, yok şeyim var, niye geç açılıyor? E, bilgisayarınızda eksik program varsa, bir de orijinal oyun değilse zaten yani bunlarla karşılaşırsınız. Yani Farming Simulator on beşte bir sürü hata alıyorsunuz biliyorsunuz, gördüğünüz gibi. Ya, yok Giants çalışmayı durdurdu, yok şeyi durdurdu. O nedenle dikkat edin. Evet, yukarıda bir altyazı değil de üst yazı diyelim, öyle bir şey geçiyor. E, kaplamalar vesaire değiştirildi. Toprak dokusu yenilendi falan. Şu an yağmur yağıyor. Ben çünkü kar, yağmurla, e, karla karışık bir şey yağıyor işte. Pek bir şey anlayamazsınız ama yani kalite değil. E, üç, dört tane ev var. E, dört tane ev dediğimiz e, modlar kategorisinde yerleştirebiliyorsunuz. Tabii paranız olması gerekiyor. Şöyle. İlk başta e, bununla başlıyorsunuz. E, daha sonra bunu yükseltebilirsiniz. Bunlara gelince de animasyonlu evler. Yeterli paranız yok diyor çünkü aldım. E, şöyle süt tankeri, süt tankeri lazım oluyor. E, haritaya birçok şey eklendi. O yüzden e, modları yüklemeniz gerekiyor. Çünkü tohum mak-, makinesi falan var. Böyle farklı farklı özel modlar var. Onları eklediler. Yani bir mod paketi diyelim. E, sıkılanlara işte, yani standart haritalardan, e, sıkılanlara böyle hepsinin, e, koyulduğu bir mod paketi. Şu evi bir gezelim önce. Kapıyı açıyorum. Animasyonlu. Şöyle perdeler açalım. Dün akşam kapatmıştım. Yani henüz şöyle biraz hızlandıralım. Şey geçin. Şöyle.
E, oturma odası burada, televizyon var işte, böyle açınca şu geliyor. Şömine vesaire böyle değişiyor. Diğer evler de böyle ilerleyen bölümlerde göreceksiniz. Ee, biz şimdi burada pek fazla şey yapmadım. Siz modu zaten indirirsiniz siteden. Şöyle biz işe koyulalım. Ee, yavaş yavaş birkaç bölümde böyle haritayı tanıtalım, oynayalım. Ee, biliyorsunuz seri çekmedik, öyle bir şeyler yapamadık. Çünkü aynı videoyu çekiyorlar. Bir de yani bir şey yoksa çekemiyoruz yani. Bizim yaptığımız bir şey olmalı da tanıtalım onu. O yüzden yapmadık. Oyun modları falan var bende. Bir sürü onları ekledim. Şurada saman şey görüyorsunuz. Yani bu tohum makinesi. Buraya e, buğday falan koyarsanız mibzere yine özel bir römork var. Ona dolduruyorsunuz. Mor böyle pembemsi bir renkte bir şey doluyor şuradan. Makineden. Sonra o onu da şey yapıyorsunuz. Nerede? Aynen. E, buna doluyor. Bunu da mibzerin yanına gelip boşaltıyorsunuz. Şimdi ben dün akşam şu tarlayı ekmiştim. E, tekrar burayı ekeceğiz. E, ne lazım bize şimdi? Mibzer lazım. E, mibzer içinde şu traktöre ben geçiyorum. Bunda el animasyonu var. Yani bu traktör e, bize, yani bu modlar falan bize ait değil, sadece koyuldu. Mo-, bunların modellemeleri falan işte şu binaların. E, birleştirildi, toplandı, haritaya entegre edildi. Türk haritası yaratılmaya çalıştı. Ama bunu dikkate alarak oynayın zaten. Şimdi bu havada ekim, ekilmez ama biraz daha hızlandıracağız. E, yağmur, kar var. Şu silecekler modda çalışıyor. Yani bu modu da zaten sırf e, süspansiyon ve işte şu el animasyonu olduğu için oynuyorum. Hayır, hayır dur önce e, şey var, tarlalardaki ürünler ezilebiliyor. Bu nedenle biz önce ilaç atacağız da ilaç atmıştım ben. Onu e, nasıl yapacağız bilmiyorum. E, dün akşam oynarken ilaç atamadım çünkü şey e, unuttum. E, ekildi önceden. E, otopilotla ektik hatta. E, ekilince e, üzerinden geçince e, tohumlar falan hepsi e, zarar gördü. O yüzden e, atamadım. Çok az verim aldık tarladan. Yani ilaç var ama bilmiyorum. Bir deneyelim. E, eğer şeyse biz yine bir atalım çünkü yarısını atmıştık. Şöyle e, suni gübre.
Evet, atalım ya. Çünkü yağmur falan yağdı. E, biçtik. E, zamanında ilerlettiğimiz için, e, ihtiyaç oluyor. Toprak dokusu değişti dedik. Şu lastik izleri falan işte değişmiş tamamen. Yani bunlar da yine ka-, normal kaplamalar. Oyuna bu moda entegre edildi. Ha, birçok harita modu var. Herkes yapıyor. Biz neden yapmayalım? İleride daha ileride daha sıfırdan, e, bize göre tasarlanmış şeylerini yaparız umarım. Hani mod yapmak, e, çok zor bir şey değil. İsteyenler için yani, e, zaten skin dosyaları vesaire, e, bilenler vardır yani E T S ikide nasılsa, e, bunda da öyle oluyor. E, toprak dokusu, e, kara toprak olduğu için, e, dikkat çekiyor bak, yani şey, e, dikkat etmeniz gerekiyor, yoksa karıştırıp aynı yeri veya bo-, boş bırakabilirsiniz. Traktör iyi ya. Traktör güzel ama işte dediğim gibi modlar olunca bazı şeyler eksik oluyor. Adam koymuyor mesela. O yüzden, e, orijinal traktörlerde de bazı fonksiyonlar çalışmadığı için yapacak bir şey kalmıyor. Ama, e, Farming Simulator size bir simülasyon, yani çiftçilik simülasyonundan çok işte bir ev yer yapıyor adam. Kendi şeyini modelliyor. O bir balyayı boş bırakmışım ya ben. Dün akşam topladım ama, e, boş bırakmışım. E, traktör de almak gerekecek. Ben para yapmıştım da ev falan aldık. E, bu profilde şey yaptık. Ayarladık. E, para gitti alsat diye. E, şimdi aslında sıfırdan şey yapmak lazım da ona göre bölüm çekelim. O harika bir görüntü ya.
E, bunu ektikten sonra, e, şey yapalım. E, otopilota mı verelim bilmiyorum da. E, haritayı gezelim. Şu ilacı, e, atalım. E, mibzeri, e, yapalım. Ekelim. E, buğday ekelim. Buğday lazım. Ya da kanola mı eksek diye düşünüyorum da. E, kanola ekelim ya biz. Daha iyi olacak. Ya biraz şey yapmış olabiliriz de bu bölümde. Bir dahaki bölümde toparlayacağız zaten. Sistemi ben de biraz oynayacağım. Zaten haritada oynayacağım demiştim bundan sonra. Şu özellikler işte önemli özellikler, yani oynamamızı sağlıyor. Aksi halde bize zaten uzun zamandır oynayamadık. Ee, daha sonra başladık, yeni modlar falan indirdik. Ee, takibini yapmak zorundasınız. Ee, Farming Simulator modsuz oynanmıyor. Bunu tekrar söyleyeyim. Mod olmadan, e, keyif alamazsınız. Bir yerden sonra sıkmaya çalışır. O yüzden mod indirin. Bir sürü mod yapılıyor. Araba modlarım işte orada benim. Ee, şimdi şöyle yok yok. Ee, şey yapalım. Şunu, e, başka bir yere park edelim. Aslında araçları oraya park etmem gerekiyor da dün gece, e, karıştırdım biraz. Uğraşamadım. E, deneyeyim dedim sadece. Daha sonra bunları ayarlarız. Ya bu traktör modu, e, gerçekten iyi ama John Deere orijinal olarak oyunda yok. Modlarla geliyor. Anca bu kadar oluyor. Ya keşke daha iyi olsaydı ya Farming on beş. Çok yani ne olursa olsun oynayabileceğiniz bir oyun. Bir çiftçilik, kendi traktörünüzü yapıp işte kendi haritanızı yapıp adam kendi çiftliğini yapıyor, kendi traktörünü, e, uyarlıyor filan. Ya bir simülasyon olduğu için, e, test ediyorsunuz. Yani oyun olarak bakmayalım bir bakımdan. O yüzden, e, dikkat edelim yani nasıl, e, ne için kullanıldığına, ne fotoğraf çekmek için, araçları test etmek, test etmek için gerçekte modellenen araçları, araçları hiç, e, yayınlanmayan araçlar, piyasaya sürülmeyen araçlar, e, bu tarz oyunlara aktarılıp, e, kullanılabiliyor, test ediliyor. Şimdi mibzer alalım biz. E, E, şöyle Türk bayrağı orada. İnek ve koyun çiftliği burada zaten. E, ileride de, e, tavukların şeyi var. Hatta tavuklar hemen bir kısa gezi yapalım biz. Sonra hemen ekeriz. E, kanola ekelim ya. Kanola, e, para lazım arkadaşlar. Ekim makinesini açtım ya. Şöyle değiş-, değişikliğe uğradı işte haritanın, e, birçok kısmı. Yani bu taraf çiftliğin olduğu yerler, yani çok sık kullandığımız yerler değişikliğe uğradı. Şöyle. Tavuklar. Yani yumurtaları yine şeye toplanıyor. Buraya toplanıyor. Yumurtaları toplayalım. Yumurtalar bir hata sonucu beyaz olmuş. Yani sarı, sarı orijinal olarak şu gördüğünüz soldaki, e, yumurtaların rengindeydi. E, bir hata oldu ama beyaz yumurta olduğu için de sıkıntı yok. E, buraya yem koyabiliyorsunuz. Buğday filan, e, toplayıp römorkta dökebiliyorsunuz buraya. E, tavukları besliyorsunuz bu şekilde. Buzağı ve ahır sistemin ikinci bölümde, e, şu inekleri, e, bakımını hallederiz. Uf, nereden gireceğim? Neyse böyle gideriz. Şimdi mibzer olayını, aman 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 aman. Mibzer, e, olayını şey yapalım. E, şunu ekelim. Bir dahaki bölümde farklı, e, işler yaparız. Çünkü çok keyif verecek yeniden aynı şeyleri yapmak. Burada farklı özelliklerle farklı şeyler, araçlar gerektiriyor. O nedenle yani videoları takip edin oynayamayanlar için. Yani zaten, e, YouTube'da bir bakıma çok, e, kötü bir durum ama yapılacak bir şey yok. Oyunu falan kaldırmıyorsa adam izliyor yani. Onun için de biz de çekmek zorundayız. İndiriyorum. E, ekmeye başlıyorum. Ben arpa mı ekiyorum ya? Aynen arpa ekiyorum ya. Neyse arpa ekelim. Oo feci şey yaptık ya. Orada değiştirdik ya. Aman tanrım. Vallahi ilk şeyi verdik. Artık kusura bakmayın. Şöyle arka fotoğraflar yakalanıyor ya. Gerçekten. Ya fotoğraf çekmek isteyenler için özellikle bir sürü mod indirin böyle harita modları, çeşitli manzaralar var. Harika oluyor.
Şimdi otopilota versem biraz şaşıracak o. O yüzden ben yapayım. Ee, aksi halde, e, boşluklar oluşacak. Ben buradan geçmiştim ya şeyle. E, dedim ya size ektik. İlaç atayım dedim. Ulan traktörle bir girdim. Şeyler yok olmaya başladı. Sonra bir de sonradan aklıma geldi. Hem biliyorum da dedim belki, e, e, başlangıç aşamasında falan öyle bir özellik yoktur. Ürünler, e, büyüdükten sonra çıkıyordur. Meğerse öyle değilmiş. Tamamen, e, başından beri. Ha, şu animasyonlara bakın ya. Çok iyi. Ha, eleştirilecek, e, yanı çok, e, övülecek yanı da çok. O yüzden Farming Simulator, e, böyle onsuz olmaz. <laughs> E, simülasyon oyunlarının gelişmesinde, daha çok kitleye ulaşmasında en etkili araçlardan biri de bu. E, bunları oynayanlar son sim-, simülasyon olayını kavruyor. Başka oyunlara yöneliyor. Şimdi geçerken o balyayı da iteceğiz bir yerlere de, dur bakalım. E, Follow Me modu vardı ya, onu, e, şey yapmadık, bir dakika yapacağım. E, onu size de paylaşırım da biraz zor. İşte yayında da söylemiştim. Artık eskisi gibi mod falan yapamıyoruz çünkü alanımız o değil. E, vaktimizi harcayamıyoruz onlara. E, zaten siz de siteleri biliyorsunuz ama bilmeyen arkadaşlar var. O, o yüzden yine mecburuz paylaşmayı da. Bu Farming'de biraz geride kaldık. Çünkü aynı modlar tekrardan uyarlanıyor. Bir de, e, vakit yok. E, şu John Deere modu mesela, e, yedi bin kaçtı bu ya? iki bin iki yüze, evet. yedi bin iki yüz lira. Lan yalnız nerede nereye ektik hiç belli değil ha.